Merhaba, ben Orhan. Sayın Adnan Bey, insanın iç sıkıntısı nasıl geçer?
Su içeceksin. Ilık su. Susuzluk sıkıntı yani vücudun alarmıdır o. Vücut bir şeyden kurtulmak istediğinde, bir şey eksik olduğunda onu alarmla belirler. Sıkılma varsa vücutta su eksik demektir. İkincisi duş almak. Serin suyla duş almak ferahlatır. Bir de hareketsizlik. Vücudun hareket etmesi lazım. Bu endorfin salgılanıyor değil mi? Vücut canlanır. Zaten Eyüp de Ya Rabbi diyor, ben her türlü çileye senin rızan için, senin sevgin için talibim. Ama diyor şu an benim zikretmemi, senin anmamı, sana dua etmemi sıkıntının şiddeti engellemeye başladı diyor. Yani çok şiddetli bir sıkıntı var diyor. Bana bir şifa nasip et ya Rabbi diyor. Allah'tan istiyor. Cenab-ı Allah diyor ki su iç, ayağını depret, hareketlendir. Bir de burada anlıyoruz ki hareket, su ve yıkanmak. Yıkanmasını söylüyor Allah. Suyla da yıkanmasını söylüyor. Kur'an'ın çözümü budur. Allah'ı çok sevmek, Allah'a teslim olmak. Ha, buna rağmen yine sıkıntı olur. Dünyanın boşluğunu, dünyanın geçiciliğini, Allah'ın güzelliğini görmek için insanın buna ihtiyacı vardır. Yoksa dünyayı sever. Dünyayı sevmemesi gerekiyor. Onun için bakın her insanın kusuru olur. Dünyayı sevmesinde. Allah acz vermiştir. Akıl almaz aczler. Her tarafında bir acz. Mesela en güzel genç kıza bakarsın her tarafı acz doludur. En yakışıklı delikanlıya bakarsın her tarafı acz doludur. Aksi durumda dünyaya bağlanır. Çok bağlanır. Sıkıntılar Allah'a çok yaklaştırır. Zaten sürede az olduğu için, kalacağı sürede az olduğu için Allah'a daha teslim olur, daha çok sever. Bir an önce gitmek de ister ama kalıp da güzel ibadetler etmek de ister. Eğer yapacak bir şey yoksa bir an önce gitmek ister. Yani mesela Bediüzzaman diyor ki eğer gitme vakti geldiyse, yani yapacağınız bir şey yoksa daha kalmak için ısrar etmeyin diyor. Ruhanileri kendinizden soğutursunuz diyor. Çünkü onlar sizin dünya bedeninizi değil de ahiret bedeninizi severler diyor. Onu görmek isterler. Siz dünya bedeninizden ısrarla devam etmek istemeyin diyor.
Kulumuz Eyyub'u de hatırla diyor Cenab-ı Allah. Sad suresi 41. Hani o herhalde şeytan diyor. Bana kahredici bir acı ve azap dokundurdu diyor. Bak, kahredici. Yani yüksek acı ve azap diye Rabbine seslenmişti. Cenab-ı Allah diyor ki ayağını depret. İşte yıkanacak ve içecek soğuk su diye vahyettik. Serin su çıkıyor. Ayağını hareketlendiriyor. Bayağı depretiyor. Yani hızlı hareketler. Oradan su çıkmaya başlıyor. Yani muhtemelen bir su kaynağının üstünde zaten. Cenab-ı Allah öyle yaratıyor. Çünkü aklın ihtiyar alınmaz. Oradan su çıkıyor. O suyu içiyor bolca. Yıkanıyor da ondan. Ve ferahlıyor.